Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Layla sen nereden geldin?
Ben mi?
He.
Koyumdan geldim, koyumdan.
Oğlum sizden kurtuluş yok mu lan? Biriniz geliyor, biriniz gidiyor.
Oya bir.
Ne oldu? Sizden kurtuluş yok.
Biz senin arkadaşlarınız.
Ben sizin neyinizim? Köleniz miyim?
Anıl abimizsin.
Ben sizin sahibinizim, sahibiniz.
Boş yapma.
He, nereye gidelim?
Ee, bilmem.
Bak senin yüzünden aşağı düşüyoruz şimdi.
Aa!
Geldik geldik.
Aa, kafamı çarptım.
Bir şey olmaz bak. Seni parmağıma aldım.
Guk guk guk. Burası çok güzel.
Nereye gidiyor?
Hmm.
Bak sana paketleri göstereyim mi?
Tamam.
Bak paketler yerine girek. Bak.
Bu da ne böyle?
Bak şöyle iki liralık var, sekiz liralık var. Şöyle bak. Bak karga ördek şeyini gördün mü sen?
Ama o Pikachu.
Pikachu değil, ördek şeysi bak.
Pikachu.
Bak. E, hayvanı yüz elli elmasmış. Kostümü üç yüz elli elmasmış.
Evet.
Ne oldu? Sen mi alacaksın?
Burayı geçsene.
Geçeyim mi?
Hı hı.
Sevmedin mi?
Sevmedim.
Yakında yeni güncelleme gelecek. Nimda'nın, Nimda'nın arabası gelecekmiş.
İyi bakalım.
Nimda'nın arabasını alak mı?
Yok, bisiklete binelim.
Ee, hangisi?
Ha.
Ama ben bisiklet falan sürerken senin kucağıma alamıyorum.
Scooter.
Scooter'da deneyeyim. Bakayım. Ee, olmuyor bak.
Ya.
Çünkü pozu böyle. Pozu böyle duruyor.
Hmm. Ben de yanında koşacağım o zaman.
Tamam. Admin'in motoru olsun mu? Motoru demişim.
Olsun.
Motoru demişim, scooter'ı.
Olsun. Oo, bu çok güzel.
Ee, çok mu sevdin?
Evet.
Ben baş Ben başka birisini çıkarayım mı?
Bayıldım. Çıkay.
Kimi çıkarayım?
Ee, sen bilirsin.
Bak istediğim birini söyle.
Bilmiyorum.
İsimlerden mi bilmiyorsun? Bu arada sen, senin e, senin şu sa- oyundaki saatler niye gitti? Baksana, senin haberin var mı?
Nereden bilebilirim?
Nasıl? Ben kaç gündür bu oyunu oynamıyorum. Siz kaç gündür bu oyunu oynuyorsunuz? Benden habersiz.
Olabilir.
Ee, nasıl haberiniz yok yani?
Oynamıyorum. Haberim de yok.
Yani ne yapayım?
Helva yap.
Helva mı? Başka isteğin var mı?
<laughs>
He, ne gülüyorsun?
He, ne gülüyorsun?
Komik, kabul et.
Ye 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 ye.
<laughs>
Ye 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 ye.
Anne abi.
He.
Ne ne ya?
He.
<laughs> Anne abi.
He.
Evet diyene kadar cevap vermeyeceğim.
He. Söyle.
Söyle değil, evet diyeceksin.
He, tamam söyle.
Ben de söylemem.
Tamam söyleme, ben de senin videoyu bitirmem.
Bitirme. Çok da umurumda.
Tamam, oturup beklerim o zaman.
Kafana çıkarsam gagamla didiklerim abi.
Çıkamazsın ki.
Bana saygılı ol.
Sen ne zaman seni insana dönüştüreyim mi lan? Dönüştüreyim mi?
İstemiyorum.
Bak yapayım yapayım hadi hadi. Yapayım mı?
Yok.
Yapayım hadi.
İnsan halim kim bilir nasıl olur.
<laughs>
Hayvan halimle bu kadar çirkinim.
Çirkin misin? Sen anca nasıl böyle olursun.
Şuna bak.
<laughs> Senin insan halin.
Çok mu komik?
Ee, bak senin insan halin. Bak birisi geldi, bu senin sevgilin mi?
<laughs>
Bunun bisikletine binmemizi istiyor. Bisikletimize binmemizi istiyor.
Aman aman almayalım.
<laughs> Ne sürelim?
Aa, onu süreyim.
Birisi daha geldi ya. Birisi daha geldi.
Bu kim ya?
Oğlum niye herkes benim yanıma geliyor? He?
Anıl abi.
He?
Videoyu bitirmen gerekiyor.
Niye? Aa bak arkada, arkadaşın bu senin.
Hadi ben gidiyorum. Sen kendin devam et.
Tamam dur, ben seni koyarım o zaman, dur. Bekle. Bak koyuyorum, hazır mısın? Tamam arkadaşlar, vallahi koydum gitti. Daha da konuşamıyorlar artık. Her neyse arkadaşlar, biz de birazcık daha konuşup videoyu bitirelim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba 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 merhaba. Merhaba. Oo, ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne kızdın arkadaş? Merhaba dedik. Ee, her neyse benim gitmem lazım. Şimdi şu arkadaşa da ben gitmeliyim diyeyim, videoyu bitirelim. Şimdi arkadaşlar şu arkadaşa ben gitmeliyim diyeyim. Hadi ama açılsaydı bir. Ben gitmeliyim. C, C, I, T, git. Ben gitmeliyim. Görüşürüz. Ben gitmeliyim. Ben gitmeliyim.
Hmm, ee, hoşça kal diyeyim. Bir de hoşça kal nerede? Hoşça kal. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ben de kapatıyorum.